Şirin Fırtınam, sen bir şey biliyor musun?
Koçari, ha bu torunum üzerine, oğlumun üzerine de yemin ediyorum ki ne Eleni'den haberim yok.
İnandım Şirin'im.
Ne diyorsun sen be?
Yemin et diyorum. Şirin Fırtına etti ya, oğulların üzerine yemin et. Yalnız dikkat et. Yalan yere yemin edersen oğlunun başına bir şey gelir.
Tamam ula. Tamam. Üç oğlum üstüne de yemin ederim ne Eleni'yi, ne anasını, ne o bebeği kimin sattığını bilmiyorum. Yemin ederim.
Bu bebek satma işi tamamen onun aklından çıktı.
İso'yla benim adıma yemin ettin ya.